Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dev Brahmalarımızın yuvasını göstereceğim. Biraz sohbet ederken bakalım yumurtası var mı? Çünkü yeni yumurtaya çıktı bunlar. Bu arada da bu hayvanlar için de yine Emrah Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Light Brahmaları onlar o bana kazandırdı. Şöyle içeri doğru gideceğim. Bu dev Brahmaların bir hal ve hareketlerine bir bakın. Yani insanın Brahma beslemek için neden aramasına gerek yok arkadaşlar. Zaten kendi başına, kendi halinde bir neden Brahma'nın kendisi. Cüssesiyle, gezişiyle, tavırlarıyla, duruşuyla insana bayağı bir huzur veriyor. Huzurunda geçin bir kenara, hayvan gel beni al diye duruyor. Bahçene götür diyor. Arka bahçenizde böyle dev bir ırk istiyorsanız en mantıklısı Brahma arkadaşlar. Hay maşallah. Geçen yazın domatesle besliyordum. Seramız hemen bu tarafta. Domatesler çıkınca tabii yine domates vereceğim size. <laughs> Şu hanım efendimiz domatesi çok iyi biliyor. Tadını çok seviyor çünkü uzun süre tek başına kalmıştı. O sürede ona bayağı bir domates vermiştik. Burada şimdi cüsse küçüklüğü göreceksiniz. Aslında hepsi aynı kan ama bu hayvanımız çok iyi gelişti. Bunlar hastalık geçirdiği için gelişemediler adam akıllı. Yani hastalık atlatan Brahmalarda genelde büyümede sorun olabiliyor uzun vadeli. Onu da çok net fark edebiliyorsunuz. Yani şu an buradaki tavukla buradaki tavuklar bir değil. Bu tavuğumuz tabii ki anaç bir tavuk. Bu geçen yılın feriklerinden şu Brahmamız. Bu da çok güzel bir Brahma olmuş. Ama yine bakınca cüsse olarak en büyükleri o. Horozumuza zaten diyecek bir şey yok. Maşallah çok büyük ve dev. Hemen içeri doğru bakacağım da yumurta yok. Daha geçen gün bir videomuz vardı biliyorsunuz. Güzel bir kılavuz almıştık. Bir tane yumurta aldım, hatta onu da dedim ki makineye atacağım. Tavuklar kılavuz attıktan sonra bir on beş günlük dinlenmeye çekilirler. Dinlenme sonrasında da yavaştan yumurtaya başlarlar ve o dinlenme sonrasındaki yumurta da çok seri bir şekilde gelmeye başlar. Yani kılavuz yumurtaları attıktan sonra on beş gün beklersiniz. Yumurtaları salmaya başlarlar. on beş yirmi gün de olabilir bu süreç. Bazen değişkenlik gösterebiliyor. O süreçten sonra da bekleyeceksiniz sabırla arkadaşlar. Çünkü ilk bir haftaki yumurtaları da makineye atmanızı önermiyorum. Bir kırın, bir yiyin, yedirin hayvanlara. Bir bakın doluluk oranı nasıl. Ondan sonra yavaş yavaş güzel güzel makine için ayırabilirsiniz. Şimdi bütün sürümüz içeri doğru giriyor. Bir de Brahmalar için bura küçük değil mi diye bir yorum gördüm. Bayağı büyük arkadaş. Bence yeterli. Brahmaların yerine ne kadar büyük olursa tabii o kadar iyi. İçeri de gayet yeterli. beş artı birlik bir Brahma ekibi için çok çok yeterli burası. Ki burası dört artı bir bir light ekibimiz var burada. Light Brahmalarımız çok güzeller. Dev, Panzer ve ailesi diyorum ben. Çünkü en büyüğümüz bu.
Diğerleri bundan çok çok küçük. Ve bu Brahmamız da biliyorsunuz geçen yazın bize yine hediye olarak gelmişti. Sağ olsunlar, var olsunlar. Harikalar Diyarı'nı herkes düşünüyor inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Dev Brahmalarımızı gösterdikten sonra bizim torunun yanına gitmek istiyorum. Hatta torunu da ailesini de dışarı çıkartacağım. Sadece göstermek amaçlı. Ha, dışarı çıkıyorlar. Şurayı çitlemek lazım. Dur bakayım. Şşt, nere? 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 <laughs> Şu çok güzel bir kırma oldu ha. Maşallah. Hele onun tatlılığına bakar mısın? Pıntık pıntık yürür. Benim arkadaşa bir tane buradan ferik söz vermiştik. Sarı. Onu nerede göremedim. Onu da vereceğim inşallah. Hemen torunun yanına gidelim. Torunu ve ailesini dışarı çıkartalım mı? Çıkartmayalım. Bugün aşı günü. Aşılansınlar, ondan sonra çıkartalım ama göstereceğim. Klim Legbarları da. Aşı şart. Hayvanlar aşılanmadan dışarıya çıkartmak istemiyorum açıkçası. Şimdi bugün aşı günümüz. Babam şu an aşı yapıyor. O yüzden hiçbir hayvanın şu an suyu yok. Torun ve ailesi de buna dahil. Şimdi dışarı çıkartırsam aşılanmadan çıkarlar, iyi olmaz. O yüzden bekleyelim. Bu depodan aşılanma yaptıktan sonra bütün sürü zaten aşılanacak. Ondan sonra nasip olursa çıkartırız. Ha, onu da başka videoda. Torun ve ailesinden bahsedeyim. Buna da Klim Legbar? Sürümüzün, Harikalar Diyarı'nın ilk göz ağrılarından birisi. Yumurta olarak gelmişti bana zamanında. Vedat Özer abim göndermişti, sağ olsun var olsun. Ondan sonra da bu vaziyete biz getirdik. Bayağı bir artırdım. iki, dört, beş, altı, yedi tane var. Bak yedi artı birlik bir takım var burada. Burada sizleri şaşırtan konu şu olacaktır. Ya ben şaşırdım, siz de umarım şaşıracaksınız. Buradaki horozumuz neredeyse sekiz tane dokuz tane tavuğa kadar taşıyabiliyor. Bütün tavuk ve horozlarda bu aynı şey değildir. Yani doluluk oranı, yumurtanın doluluk oranı çok iyi. Saydık iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tavuk, bir horoz var. Claim Legbar'ın yumurtanın doluluk oranı çok yüksek. Yani horozumuz bütün tavuklarla eşleşirken aynı zamanda bütün tavuklara da hükmedebiliyor. Bu da ne demek oluyor? Çok güzel lider, çok güzel üretken ve çok iyi bir cins olduğu ortaya çıkıyor. Claim Legbar deyip geçmeyin. Renk tonlamasına baktığı zaman köy tavuğunu andırsa da bir süs tavuğu kadar da çok güzeller. Hele mevsim geçişlerinde tüylerini tam dizdikten sonraki hallerini görün, şaşırırsınız. Şöyle hatta yakından göstereyim. Yeni ta- gelen takipçilerimiz bilmiyor. Bakın şöyle. Hayvanları dışarı çıkartmayacağım tabii. Şşş. Maşallah bakın. Şu hayvanın hatlarına bir bakın. Saçına bakın. Tüy yapısına bakın. O tonlamaya bakın. Bakışlarına bakın. Görüyor musunuz duruşu? Fit ve kusursuz maşallah. Rabbim o kadar güzel yaratmış ki hayvanlarımızın hepsi birbirinden harika hayvanlar. <laughs> Harikasınız siz. Siz harika mısınız?
<laughs> Arkadaşlar burada gördüğünüz hayvanlarımızın hepsi mavi yumurta salıyor. Yeşil de diyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Horozumuza baktığınız zaman ise yine horozumuz da keza çok güzel, gösterişli bir hayvan. Ayak yapısından büyük, koskocaman duruyor böyle uzun boylu. Sonrasında böyle baktınız mı manken gibi, göğsü de ileride, çok kendinden emin bir horoz. Şu an çok susamış durumda oldukları için bana bet bet bakıyorlar. Çünkü aşı zamanları ve aşı yapmadan sizi dışarı çıkartmayacağım çocuklar. Bunlar hastalıklara karşı çok dayanıklı. Üst solunum yollarında genelde hırıltı ve buna benzer hastalıklar geçiriyorlar ve kalıcı olabiliyor. Ama bunlar o hayvanların yaşamına ve ölü, ölmesine sebep vermiyor. Yani çok güzel, rahat bir şekilde yaşantılarına devam edebiliyorlar ki burada şu an mesela iki tane var. Kronik olarak solunum yetmezliği, hırlama gibi bir şey oluyor. Ciğerlerde sorun olmazken burun tabak, tabakasında işte o solunum sisteminde herhalde ki mukus birikmesi veya da kurumasının sebebiyle de sürekli hırlama yapabiliyorlar. Ama hayvanlar genel olarak sağlıklı ve bulaştırma yapmıyorlar. Böyle de bir hastalığımız var. Tabii benim bölgemde, Uzundere'mizde böyle bir şey varken başka bölgelerde böyle bir hastalık olmayabilir. Bunu da burada söyleyeyim. Klim Legbar'ın yumurtalarından istiyorsanız eğer ve Light Brahmalarımız da aynı şekilde kümesçim nokta com adresinden alabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Girip bakın arkadaşlar. Legbar yumurtalarımız Türkiye'nin birçok yerine gitti. Gitmeye de devam ediyor. Anaçlardan kimseye vermiyorum. Civciv hiç vermiyorum zaten. Buradaki takım bize ancak yetiyor. Köy tavuğu tipinde prenseslerimizle <laughs> devam ediyoruz. Şimdi içeri doğru bakarken şurada küçük bir ağ var. Göründü mü ağımız? Örümceğimiz bile Klim Legbar'ları çok sevdiği için kapısının hemen ağzına ağ örmüş. Bu da aslında bir çelişki. Bu kapı her gün kapanıyor, tamam mı? Bu ağı buraya örüp de hangi aklından orada oturdun çözemedim. Ha ben bozar mıyım? Ben bozmam. Kapı da uzun süre zaten kapanmayacak. Yaz geldiği için orada durabildiğin kadar dur. Kafamızı şöyle eğip geçelim. Örümcek de olsa hayvandır. O yüzden dokunmuyoruz. Şu her videoya buraya bu gelirim bir tane yumurta göremiyorum. Geçen gün dört gün yumurtalar almadığımız zaman burası yumurta doluydu la full. Heh. Folluklar full yumurta doluydu. Bugün ise geldiğim zaman yumurta yok. Tuhaf ama gerçek. Neyse siz suyunuzu bekleye durun. Ben arka tarafa gidiyorum. Kusura tut. Hayır. Öyle susanmışlar ki. Mecbur arkadaşlar. Biraz daha susuz dursunlar. Ondan sonra güzel güzel bir su vereceğiz inşallah. Şimdi seramıza şöyle uç noktadan bir göstereyim. İçeri girmeyeceğim ama seramız yeşillikler artmaya başladı. Bayağı bir yeşildim. Bütün kış yeşil yedik de. Yaza doğru şimdi bu yeşillerin hepsi toplanacak. Buraya domates ve salatalıklar ekilmeye başlanır. Onu da çok yakında annemle babam halledecektir. <laughs> Hal böyleydi değerli kardeşlerim.
Çok güzel Brahmalarımızla girdik konuya. Clean Legbarlarımızdan, yani bizim torundan çıktık. Hayırlısı olsun ki güzel bir üretim bizi bekler umarım. Sizler de istediğiniz hayvanları istediğiniz gibi alırsınız. Hepsi de gönlünüzce olur umarım diyelim. Hakkınızdan hayırlısını diledikten sonra şu uyan, uyuyan güzele bir uyanık güzel. Bizde uyuyan güzel yok. Uyanık güzele bir açıklık getirelim. Ele kapatacağım. Hep soruyorsunuz ya. Abi uyanık güzel ne oldu? Arkadaşlar uyanık güzel öldü. Kaybettik ama alttan gelen bir uyanık güzelin oğlu olduğu için <laughs> yani uyuyan güzel de diyebiliriz yine. İşte ama uyuyan güzel de tutmuyor. Burada bir tane daha horozumuz var. Bakın bu da aynı babasına benziyor. Babasını kaybettik. Zaten rahatsızdı. Biliyorsunuz aksıyordu, ayağında sorunlar falan vardı. O gitti ama yerine aynısı oğlu aldı. O yüzden uyanık güzel artık aramızda yok. Artık yorum atmayın bu konuda arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Oğlu yerini aldı ve yeni uyanık ve uyuyan güzelimiz burada. <laughs> İnşallah sürümüzde yine güzel bir yer edinecektir. Zaman ne gösterir bilmiyoruz. Hayırlısı diyelim ve yolumuza bakalım. Buradaki zaten karışık sürüm muhteşem. Türkan horozlarımı bekliyorum ki büyüsünler. Türkanlar büyüyünce güzel bir kafes yapıp, hatta bizim şu beyaz Türkanlar var ya, şu ortada gördüğünüz şu kunkurlu, şu kunkurlu ve şu kunkurlu, üç kunkurluyla birlikte bir çaprazlama yapıp şöyle keldibız bir şeyler çıkartmayı düşünüyorum. Hatta şu brakel kırmasını bile, yani kırmadan kırma oluşturmak istiyorum ben aslında. O yüzden kırmaların hepsini bir noktaya koyup horoz olarak da şu beyaz <laughs> bizim Türkan horozun aralarına atarak bakalım ki oradan kırmadan kırma yaparak neler elde edebileceğiz. Onu merakla bekliyorum tabii ki. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Diğer videolarda inşallah tekrardan görüşeceğiz. Kimseye bulaşmayın. Bulaşırsa da bana haber verin. Seviyorum sizleri.